Günah. <laughs> Şey var, kocam beni annemle aldattı. Ne? Ne? Annesiyle mi? Ya aslında biz de burada oturup hikaye uydurup ben bağlansam ya her gün hayatta her şey var bir kere. Mesela bir gün bağlanayım şey falan. Merhaba, öncelikle sizi çok severek takip ediyorum. Evet, evet. Erkek arkadaşım beni Discord adlı bir platformda farklı farklı 8 erkekle aldattı. Evet, tercihen jartiyer kullanmıyor kendisi. Ama ben şikayetçiyim değil mi? Kendisi hiç jartiyer giymiyor. Diyorum ki Batuhan diyorum lütfen diyorum jartiyerini giy güzelce. Giymiyor, kabul etmiyor. <laughs> Ben hep sizi şikayet ediyorum. <laughs> Çetin var. Adı Çetin mi? Hayır, Çetin kendileri. Benden hiç ilgilenmiyorlar. Hepsinin kendi ayrı gayrı fikri var. Yayınları jartiyersiz izliyorlar. Çok çok rahatsız ve mutsuz bir durumdayım. Gerçekten.
Sabahlar, günaydın.
Günaydın. Hadi bakalım.
Alo, buyurun.
Merhabalar Nur Hanım.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Selin Hanım size de merhabalar. Sizi çok büyük sevgiyle ve ilgiyle izliyorum.
Mersi.
Çok güzel, çok değerli bir program yapıyorsunuz Nur Hanım.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum, sağ olun. Dinliyoruz sizi.
Şu an o kadar heyecanlıyım ki anlatamam size.
Çok normal. Çok normal.
Biz de.
Derdinizi paylaşacaksınız, bir de herkesin önünde anlatıyorsunuz.
Biz de çok heyecanlıyız.
Heyecanlanmamanız
Resul, çok teşekkür ederim 100 bitlik desteğin için.
anormal olurdu. Ama biz bütün heyecanınıza rağmen sizi dinlemek istiyoruz. Sizin için biz ne yapabiliriz? Bir de sizden şunu rica edeyim mi? Televizyonun sesini lütfen kısar mısınız?
Tamam, kıstım telefon sesini, televizyonu pardon.
Peki. Dinliyoruz sizi.
Nur Hanım, aslında ben Selin Hanım'a bir şeyler danışmak ya da ne yapabilirim demekten ziyade bir olayı, yaşadığım büyük bir travmayı anlatmak istiyorum, sizlerle paylaşacağım.
Hı. Ayrı olsun.
Hadi bakalım.
25 yıl evvel 16 yaşında evlendim görücü usulü.
Hı hı.
16.
İki tane çocuğum oldu çok şükür, hamdolsun. Pat yani çok güzel bir evliliğim olmasa da hep biz Anadolu kadında vardır ya idare.
Bak gene 16.
Hep idare ettim, ekonomik özgürlüğüm yoktu.
Hı hı.
Hep yapıcı düşündüm fakat çok acıdır ki bundan 3 ay evvel ben çok da yani güveniyorum demek erkeğe çok yanlış bir kelime ancak hiç öyle bir şey ummazdım, beklemezdim.
Niye idare ediyorsunuz ki bu salak adamları?
En büyük hayatımın öyle bir acısını yaşadım ki eşim beni teyzemle aldatıyordu.
Kimle?
Teyzemle.
Teyzeyle nasıl olabilir ki abi?
Öz teyzemle aldatıyordu. Kendi
Aa!
Sus sesi. Sus. Bakın izlerken ağzımdan bir kelime küfür çıkıyor mu? Çıkmıyor. Sizden de çıkmasın. Teşekkürler. Teşekkürler. Çok sağ olun. Teşekkür.
Teyzem birebir annemin kız kardeşi. Yani yıkıldım,
Ah ah ah.
Selin Kara Cehenneme sinir geldi bak.
yıkıldım Nur Hanım. Ben bunu hani inanmak istemedim.
Ne zaman yapmış?
O kadar kötü oldum ki çalışan da bir bayanım.
Peki ya, yani bunu duyup da kötü olmamak mümkün mü?
Zamanına göre şimdi şey verecek, tavsiye verecek.
Nasıl anladınız?
Ya Nur Hanım, yani din, bir şeylere din, siyaset vesaire karışmaz.
O nasıl bir teyze ya?
Ancak bunu yapan eşim 5 vakit namazlı, teyzem tesettürlü bir hatun.
Dur bir şey söyleyeceğim. Bak bir dakika ne olur. Çok haklısınız. Şu anda biz sizin acınızı anlıyoruz ama hani o başka bir şey, bu başka bir.
Aa!
O kişinin kendi tiniyetiyle alakalı bir şey.
Aa!
Anladın mı? Yani onu her şeyi bir kenara bırakıp şunu dinlemek istiyorum ben sizden.
Mutlaka.
Nasıl oldu?
Kılmamış. Nur Hanım tabii ki alakası yok ancak öyle bir
Nasıl fark ettiniz?
Abi sana namazı ne diye kılıyor ki yani Allah aşkına? Vallahi ciddi söylüyorum, ne diye kılıyorsun ya? Bırak o zaman yani. Sana iyi olmayı yani iyi ahlak. İyi ahlak dini derler ya hani. Ay. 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 Niye ona zaman aşımı ona ban atacaksın Mehmet. Ona ban atacaksın Mehmetciğim. Teşekkürler.
bir bakış açım vardı ki bu tip şeyler, ensest ilişkiler biliyorsunuz Türkiye'de %40 oranında artmış.
Bir dakika, yanlış kişiye mi yaptım acaba? Kontrol ediyorum.
Ben bunu nasıl öğrendim? Eşimin telefon kayıtlarından.
Ay, doğru kişi.
Hiç, yani dediğim gibi öyle bir travma, şu an ben o anı yaşıyorum. 3 ay Temmuz 12. Ben bunu öğrendiğimde yıkıldım
Esin hoş geldin.
Nasıl öğrendin ama?
ve
Ay, evet hadi o kısmı anlat.
Ne yaptın yani? Telefonunu mu karıştırdın? Nasıl oldu?
evet hiç yapmazdım Nur Hanım. Asla, hani bir tabir vardır ya, öküzün altında buzağı arama. Ben yapmadım. Benim 25 yılım geçmiş. Bir şeyler arayıp görmek hoş değildi. Hiç güvensizlik de yaşamadım. Kendime güvenen bir bayandım. Ancak çocuğumun telefonunu karıştırması üzere çocuğum bana sinyaller verdi.
Evet.
Genç kızım var iki tane. Anne babam böyle bir şey yapıyor. Olamaz çocuğum, sus dedim. Üstüne kondurmadım ve bir hafta geçti aradan Nur
Çocuklar mı
Ay
Hanım.
söylemiş?
çocuklarla mı biliyor?
Halen sesim titriyor.
Görmüşler herhalde.
Evet, çünkü çocuklar, çocuğum dolayısıyla öğrendim.
Ketmam sen şu an şaka mı yapıyorsun? Şey mi izledik az önce? Kocamla ilişkideyken kocam at gibi kişniyor. <laughs> Öyle bir şey mi var? Ne? Öyle bir şey mi var gerçekten? Aa! Ne yapıyor abi? <laughs> Tıkıdık tıkıdık. Ne? Hocam ilişki sırasında Sivas diye bağırıyor. Böyle bir şey gerçekten varsa Mehmet bulur musun o videoyu? Yalvarıyorum sana. <laughs> Kop da gel yavrum. Ayrıl da gel. <laughs> Ayrıl da gel.
Dedim ki dediğim gibi ben araştırmıyordum. Nur Hanım, ben bunu bir hafta yuttum. Çok kötü travmalar yaşadım. İş yerinde ağlama krizleri. <laughs> Allah kimsenin başına vermesin. Ve ben bunu eşimle konuştum.
Ne dedi?
Konuşmak zorundaydım çünkü taşıyamıyordum bu yükü.
Ya kral konuş zaten.
Tabii ki çocuklarım her şeye şayan çünkü küçük çocuklar değil. Büyüğüm 23'ünde, küçüğüm 19'unda.
Ay kim gelmiş? Hepsine bakıyorum birazdan.
Dedim sen bana bunu neden yaptın? Neden bana bunu reva gördün? Tabii bu normal bir ses tonu konuşma değil. Kriz halindeyim. Ki bana çok aykırı şeyler bu tip travmalar. Hani hayatımda yaşamadım. Dedim ki ben
Hayatım böyle bir şey normal bir ses tonuyla konuşmam
Kim
normal
mümkün mü yani?
yaşar ki bunu zaten yani normal olarak görür.
evet Nur Hanım, ben dedim ki bana neden bunu reva gördün?
Ha şey düşünüyorsun.
Niçin teyzem?
Telefonuna bakıyorsun mesela işte kocan işte teyzen de takılıyor. Şey yapıyorsun böyle. Böyle bakıyorsun tamam telefona. Aa it's okay. Aa tamam sıkıntı yok ya. Aa kim bu? Aa teyzem miymiş? Ha teyzemmiş ya. Aa tamam o zaman okey. Ya hayatım sana bir şey söyleyeceğim. Yani sen teyzemle birlikteymişsin. Niye söylemedin ki? Niye bunu benim? Bunu nasıl bu ses tonuyla söyleyebilirsin ki zaten? Öyle bir ses tonu yok. Yok. Keyifler yerinde Burak Baykalcığım hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hem eşinizi hem bebişi öpüyorum.
Ne dedi?
Neden? Dediği bana şuydu.
Teyzen kaç yaşında? Kaç yaşında teyzen?
Teyzem 50, eşim 48. Ve ben 41.
Sen 45.
Şimdi neden?
Hayır, 41 yaşında, teyzesi 48 yaşında.
41, ben 41 yaşındayım.
Teyzesi de büyük.
Eşim yok.
Peki eşinin verdiği cevap ne oldu?
Teyzesi 50, eşi 48.
Ya Nur Hanım, ben eşime konuştuğumda dedim ki zaten bunu konuşurken normal bir diyalog değildi. Sen benim için bittin. 25 yılı kenara attın. Benim acı, keder dolu günlerim, her şeyi sildin, attın. Sana dedim ödülümü çok güzel verdim. Teşekkür ederim. Nasıl bunu reva gördün? Ben şeytana uydum dedi. Dedim ki şeytana uydum deme. Nur Hanım, şöyle bir gerçek var.
Aa! Bunu diğer adamlara Lucifer izletin. Bunu söyleyen adamlara Lucifer izleteceksin. Hep de şeytan öldüm, şeytan öldüm. Ay, ay hiç de demiyordu bir tarafıma hakim olamadım diye.
Hayatta. Şeytana uydum dediğin an insan için bir andır. Böyle bir şeytan yok.
Şeytan şey diyor değil mi?
Şeytan günlerce olmaz.
Ne? <laughs>
Şeytan aylarca olmaz.
Kaç ay sürmüş?
Sen resmen göz göre göre beni aldattın.
Kaç ay sürmüş? Kaç ay?
Ayına göre şimdi şey verecek Selin abla.
Efendim?
Ne kadar süre beraberlermiş?
Ne kadar süredir beraberlermiş?
Valla Nur Hanım bunu net bir şekilde söylemiyor ancak bunların tabii ki cinsel boyut her şey oldu. Yani totalde bir yıl bir süre.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Bir yıl.
Ne kadar süre beraber olduklarının önemi var mı?
Ha?
Bir yıl.
Şunun için söylüyor, şeker söylüyorum.
Ha ne için?
Hani diyor ya şeytana uydum.
Hı hı.
Şeytana uymak benim anladığım, hani bir kerecik bir şey yaparsın, tüh şeytana uydum dersin.
Hı hı. Evet. Evet. Evet.
Belki onu bile kabul etmem de.
Evet. Evet.
Ama bu böyle günlerce, aylarca gidecek.
Hı hı. Ben de aynı şey. Evet.
Ondan sonra yakalanınca pardon şeytana uydum.
Bir dakika, bir de en yakının.
<laughs> Şeytan ben ne alaka?
En yakın. Ne yaptın evladım?
Selin Hanımcığım, tabii ki aynen Nur Hanım sizinle hemfikirim. Şu an telefondan çok da net alamıyorum sesinizi. Bir kereye mahsus insan şeytan uyar, tövbekar olur, işte Allah'ım affet. Bunu şeytanı yok kabul etmedim. Selin Hanım şunu yaptım, ben şunu düşünüyorum.
Aynen.
Bütün bayanlara
Bir kere mi yaptı? Ha bak erkek, kadın. Bir tane koyacaksın böyle topukla tepiği ona. Böyle kıçına baka baka kıçım yandı diye gidecek arkasını dönüp. Bu kadar. <laughs> Şeytan şey diyormuş değil mi? Teyzemle ben bile yatmam kim mi ki? Allah Allah ya.
seslenmek adına aradım.
Söyle.
Travmayı çok şükür ben çalışan bir bayanım.
Murat'cığım hoş geldin.
Benim psikoloğa gidecek zamanım, vaktim yoktu. Kendi kendime meditasyonlar yaparak, kendimi rahatlatarak, iki çocuğum için ayaklarımın üzerinde durmam gerektiğine inanarak sağlam durdum.
Hadi abla. Boşandım de.
Ayrıldın mı?
Ciddi. Eşimi tabii ki eşimden ayrıldım.
Ha.
İki tane kızımla büyük bir yükü omuzlanarak teyzemi de duyurmadım, rezil etmedim.
Oh be. Helal kadın.
Sonuçta bir kan bağı vardı.
Kimseye söylememiş.
İşin içinde annemler vardı.
Ay hayret ettiğim, en çok hayret ettiğim bu.
Heh.
Ablalar duyduk, teyzeler işte sen sayende duyduk, anne duyduk.
Hı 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 hı.
Niye ortaya
Size bir şey söyleyeyim mi? Canlı yayın açar herkese söylerim. Bak size o kadar diyorum. Yemin ediyorum size. <laughs> Herkese söylerim ama. Sayfalara giderim, reklam veririm. YouTuber'ların ayaklarına kapanırım. Derim ki beni ne olursunuz. Allah aşkına beni videolarınızı alın. Ben bu olayı anlatacağım derim. <laughs> Çok ciddi söylüyorum. Bak bunu kendim için yapmadım. Bak kendi işim için yapmadım. Böyle bir durumda yaparım. Vallahi beni kim tutacak? Beni kim durduracak ki? Ki ben o dakikadan sonra kafayı zaten çizerim yani.
Çıkartmıyorsun. <laughs> Esasında onlara ceza vermek lazım.
Evet, evet.
Kocandan ayrılarak verdin. Esasında cezayı zavallı çocuklarına vermiş oldunuz.
Evet, evet, evet,
Ama
Ya ne diyorsun Selin abla ya? Ne güzel zavallı çocuk. Çok iyi yapmış. Helal olsun lan kadına. Helal bak beni nasıl sinirlendiriyor. Harbiden yükseliyorum buna. Çocuklarına niye ceza vermiş olsun? Helal olsun kadına. Tam tersi çocuklarına çok büyük bir iyilik yapmış. Dünyada karşında durup durabilecek en kötü rol modele demiş ki hadi yallah sen defol git. Ben çocuklarımı kendi başıma yetişirim. Helal olsun. İsmini vermek istemeyen izleyici. Helal olsun sana. Çalışmış, ayakta durmuş, iki çocuğunu da yanına almış. Oh, helal olsun. Helal olsun bacım. Bir gün buna denk gelsen, bu videoya denk gelsen ben seni alnından öpüyorum. Hiç zannetmiyorum denk geleceğini ama olsun.
evet.
bu teyze yani ne bileyim söyleyecek laf bulamıyorum.
Big Queen aldatılan, bir dakika aldatanların uçağa tekme atıyor. Şuna hemen bakma. <laughs> Peki bu. Aa çıkmıyor. Çıkmıyor. Şu an canım çok sıkıldı. Enes, Sarı Blossom onu bize demez. Bana demez onu. Onu aç. Bana deme ihtimali yok. Ne zamandır izleyicim benim. Onu aç. Ki zaten kendi de yazar da size ulaşır da. Onu senin kara cehenneme dediğinde ben onun adına şey yapabilirim. Kefil olurum yani. Yanılıyor muyum Sarı Blossom? Sen söyle de. Hı? Doğru değil mi? <clears throat> Ben tabii izleyicilerimi tanıdığım için. Ben söylesin. Sana dedim derse dürüst konuşursa şey yaparız, anlarım. <laughs> Hiç elinizi almıyorum. Ha? Hala söylemedin ama. Sara beni korkutuyorsun şu an. İtix hoş geldin. Aa, ne zamandır görmüyorum seni, hoş geldin. <clears throat> Ha, tamam bak gördün mü, ben biliyorum çünkü onu. Kim ban yiyince kapattı? Ha, yok hayatta yapmaz onu tanıyorum.
Rezil rüsva etmen lazım. Böyle şey gibi cıcığına kadar.
Selin Hanım, biz ama şöyle bir durum var Selin Hanımcığım. Siz çok güzel kendini yetiştirmiş, güzel ortamlarda bulunmuş bir insan olarak aslında fikren de doğruyu söylüyorsunuz. <clears throat> Yalnız toplum baskısı, annenin sözü, dediğim gibi toplum baskısı çok farklı bir faktör. Bizler normal standartta
Annenin sözü mü?
Şekerim,
Evet.
Annen de mi biliyor bunları? Söyledin mi annene?
Cıcığına kadar.
Tabii ki annem biliyor.
annen mi söyleme dedi peki?
Annem biliyor. Annem dedi ki bana kesinlikle kızım, çünkü bu aile boyu bir travma olacaktı. Bunu normale indirgemenin gereği yok. Ben de işimden ayrıldım.
Aa,
Ben hanımlara şunu söyleyeyim, bilmiyorum yaptım.
abla internet gitti.
Bence doğru olanı yaptım Selin Hanım. Ben diyorum ki hanımlara anormal olan şeyleri normalleştirmeyelim.
Evet.
Bu tip travmalarda benim maddi gücüm çok çok yeterli miydi? Tabii ki hayır.
Hı.